Herkese merhabalar. Evet, iki seriyi geride bıraktık. Bugün üçüncü serimizdeyiz ve plank yapacağız. Plank'te çok güzel hareketler yapacağız. Daha önce plank yapmadıysan nasıl plank hareketini yaparız? Nasıl daha verimli oluruz? Bunu göstereceğim en başta tabii ki ama öncelikle biraz esneyeceğiz. Öncelikle kollarımızı da rahatlatacağız. Çünkü biraz bilek hareketi de devreye giriyor plank'te. İki elimizi birbirimize geçirdik. Evet, burada yavaş yavaş çevirip bilek hareketiyle bileklerimizi ısındırıyoruz. Evet, bu hareketi biraz hem dışa hem içe olacak şekilde <laughs> anlayabildiğiniz kadarıyla yapmaya çalışın. Çünkü bileklerimiz gerçekten vücudumuzu taşıyacak hassas noktalardan biri ve onları incitmek istemeyiz. Plank'te de daha çok hem bileğe hem kola hem de omuza yük bindiği için biraz kollarımızla ısınma hareketiyle başlamak istiyorum. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi kolumuzu kendimize doğru çekiyoruz. Şu hareketi kendimize doğru çekip esnetiyoruz kol kaslarımızı. Nefes alıp veriyoruz. Burnumuzdan alıp ağzımızdan veriyoruz. Harika. Şimdi tam tersi diğer kolu kendine doğru çek. Bastır. Esnemesine izin ver. Kasmıyoruz. Omuzlarımız aşağıda. Şu şekilde değiliz. Omuzlar serbest. Boynumuz tam düz açıda. Tam bir omurgadayız. Karnımız sıkı. Nefes alıp veriyoruz. Evet, süpersin. Yukarıdan da dirseğimizle başımızın üstünden bu tarafa doğru çekme gücü yapıyoruz. İyice rahatlatıyoruz omuzları. Kol kaslarımızı açıyoruz, gevşetiyoruz. Nefes al, ver. Harikasın. Şimdi tam tersi. Tekrar al nefes, ver. Evet, süper. Şimdi omuzlarımızı tuttuk. Çeviriyoruz, esnetiyoruz, iyice açıyoruz. Plank hareketinde bütün kol kasları çalışırken, yani alt karın, üst karın, orta karın, yanlar, sırt çalışırken bir yandan da omuz ve kol kaslarımız da devreye giriyor. O yüzden bu egzersizleri yapmadan önce muhakkak esnemeyi unutmuyoruz, ihmal etmiyoruz. Ya ben bunları geçeyim öyle hemen başlayayım, geçeyim videoyu falan yapmayın lütfen. Gerçekten önemli. Sakatlanmamak için, bir yerinizi incitmemeniz için esneme şart diyoruz ve plank hareketi nasıl yapılır, başlanır, o hemen ona bakıyoruz. Şimdi Dirsek plankinde başlayacağız önce. Öncelikle beni izleyin. Daha sonra hareketleri zaten e, dörder beşer hareket göstereceğim ya da belki altı yedi de olur, bilmiyorum. E, ona göre de tekrar sayılarını siz kendiniz belirleyeceksiniz. Öncelikle iki set olur, üç set olur ama her tekrar sayımız on iki ile on beş arası olmak zorunda. Hareketleri göstereceğim. Ya durdur ya birer set yaparsınız, önce bir kendinizi denersiniz ya da daha sonrasında ikişer, üçer setleri kendi limitinize göre arttırırsınız. Her zaman söylüyorum, yaptıkça yaparsınız, bunu da hiçbir zaman unutmayın. Şimdi burada öncelikle dirseklerimi yere koyuyorum şu şekilde. Dirseklerim omuzla dirsek aynı hizada olacak şekilde koyuyorum. Burada ister yumruk yapın, ister elinizle bu şekilde koyun. Size bırakıyorum. Daha sonra bir bacağı koydum ve diğer bacağı koydum. Burada kalça yukarıda kalmayacak. Kalça kubik içeri çekilecek. Düz bir formatta kalacak. Burada biraz kalalım istiyorum. Yine her hareketi on iki, on beş ve durmalı hareketlerde de otuz saniye şeklinde yapacağız. Nefes alıp veriyorum. Karnı içime çektim. Şu değil, şu hareketi yaptım ve burada bütün kor kaslarını devreye sokuyorum. Sezeryan alt karında çok etkili egzersizlerden biri plank egzersizleri. Lütfen bunları da ağırlık vermeye çalışın. Evet, son on saniye. dokuz, yedi, beş, üç ve son. Dizlerimi koydum ve bu şekilde geriye gittim. Kollarımı rahatlattım. Nefes alıp veriyorum. Al nefes, ver. Evet, şimdi diğer harekete geçeceğiz. Burada uzun plankte olacağız. Hemen onu da göstereyim. Uzun plankte eller uzun oluyor. Ayaklar ve şekil olarak konumlandırma aynı şekilde. Şimdi burada dirseklerimi omuz hizasından yerleştirdim. Bu sefer yine tek bacakta yükümü verdim ve diğerinde kalktım. Bunu yapmıyoruz. Bu değil. Kollardan uzaklaş, ellerden uzaklaşmıyoruz. Tamamen kol bilek aynı hizada. Evet, buradayım. Burada bir sağ yaptım, bir sol yaptım. İşte bu aşamada alt karın kasları da devreye giriyor. Nefes alıp veriyorum. Harikasın, süper. Haydi gel. Sık karın kasını. Hareketi kontrollü ve yavaş yapıyorum. Harikasın. Al nefes ver.
Son iki ve son. Evet, dizimi koydum. Tekrar esneyerek rahatlatıyorum omuzlarımı. Her hareket arası omuz ve kolları rahatlatıyoruz, uzatıyoruz. Şimdi tekrar bir plank hareketinde olacağız. Burada e, dirsek plankine geçeceğiz. Dirsek plankinde göstereceğim gibi beni takip edin. Önce yine sağ, yine sol ya da sol sağ fark etmez. Evet, bacağımı kaldırdım ve tekrar bunu kaldırdım. Şimdi burada topukla geriye götürüp tekrar diğer ayağımı topukla geri götüreceğim. Yine alt karnı devreye alıyor. Nefesle kalçayı sık. Bacak düz. Al nefes. Ver. Harika gidiyorsun. Haydi dört, üç, iki ve bir. Dizleri koydum. Yine çocuk pozisyonunda rahatlıyorum. Harika. Yavaşça kalkıyorum. Her pozisyon sonrası muhakkak omuzlarımızı rahatlatıyoruz. Çocuk pozisyonuna geliyoruz ki diğer harekete daha sağlıklı geçebilirsiniz. Şimdi uzun plankteyiz. Evet. Ellerimizi yine aynı şekilde koyduk. Ayaklarımızı yine bir sağ, bir sol yaptım. Şimdi ters masa pozisyonuna geliyorum. Parmak ucunu aldım, geldim ve tekrardan gittim. Bu hareketi yaparken kalçayı böyle çıkarmayın. Bu değil. Masa pozisyonundayım. Pozisyonumu düz tutuyorum. Sadece bacaklar oynuyor. Al nefes ver. Harikasın. Haydi beş, dört, üç, iki ve bir. Koydum dizime. Tekrar kolları uzattım. Rahatlatıyorum. Nefes alıp veriyorum. Ve yavaşça kalkıyorum. Evet, plank hareketleri göründüğü kadar kolay olmayabilir. Dediğim gibi her zaman kendi gücünüzü arttıracak egzersizlerle, kol egzersizleriyle, özellikle bu plank'i yanında tam olarak tamamlayacak kol egzersizleriyle de arada diğer arkadaşlarınızın yapacağı egzersizlerle de tamamlayabilirsiniz.
Ee, biz şimdi sadece tabii ki alt karına yönelik egzersizler yapıyoruz ama bütününe baktığınızda bütün egzersizleri kendinize göre belirlemeniz gerekiyor. Bütün bir fit forma girebilmeniz için. Şimdi diğer hareketimizdeyiz. Bunda da yine uzun plankte olacağım. Bu sefer demin yaptığım ters masa pozisyonunda otuz saniye kalacağım. Şimdi ellerimi tekrardan koydum, dizlerimi koydum ama bu sefer ayak parmaklarımı yere köklüyorum. Ayak parmaklarım yerde ve karın karnımı çekebildiğim kadar çekiyorum. Sıkı bir karın istiyorum burada. Karnıma bütün gücü vereceğim. Ve hop kalktım. Burada otuz saniye kalacağım. Nefes alıp veriyorum. Yere odaklanıyorum. Düz bir omurgadayım. Sağa sola bakmıyorum. Al nefes ver. Harikasın. Haydi on saniye. Son beş, dört, üç, iki ve bir koydum. Ve tekrar çocuk pozisyonunda rahatlıyorum. Nefes alıp veriyorum burada. Ve yavaşça kalkıyorum. Bu aşamada tekrar ellerini rahatlatmak istiyorsan her hareket sonrası yine ellerini bu şekilde rahatlatabilirsin. Şimdi uzun plank'e geçeceğiz. Burada dizlerimizi çekeceğiz karnımıza. Bu da karın bölgesindeki gerilimi iyice arttıracak tabii ki. Aldım nefes, karnım içeride, bacağı uzattım. Diğerini uzattım. Kubik şu kası oynatıyoruz. Evet, burada bir sağ çektim, uzattım, bir sol. Çek, ver nefes, al nefes, ver. Nefes veriyoruz, alıyoruz, karın sıkı. Haydi beş, dört, üç, iki ve bir. Koyduk dizleri. Yine omuzları rahatlatıyoruz, uzattık. Al nefes, ver. Ve yavaşça kalktık. Harikasın. Evet, şimdi demin yaptığımız hareketi sağ sol çapraz hareketini yapacağız. Bacakları cross yapacağız. Yine uzun plankte olacağız. Lütfen bu egzersizleri ya sırasıyla setleri yükselterek yapın ya da baştan sona kadar full yapın. Onu tekrar edin. İş daha kolay olacaktır sizin için. Evet, nefes aldık.
Doğru bir pozisyonda almak çok önemli. Lütfen dikkat edin. Her zaman kendinizi kontrol edin doğru yapıyor muyum diye. Tekrar nefes aldım. Plank pozisyonuna geldim. Evet, sırtım dik. Bu sefer çapraz yapıyorum. Son dört, üç, iki ve bir. Koydum dizleri. Harikasın. Burada da yine rahatlamak istersen uzan. Nefes al ver. Evet, yavaşça tekrardan kalk. Süper. Ve son hareketimiz var sırada. <clears throat> Biraz önce yaptığımız düz ve çapraz seriyi mixleyeceğiz. Sadece sağ bacak, sonra sadece sol bacak olarak yapacağız onar tane. Hemen göstereceğim. Burada yine uzun plankte olacağız. Ellerimizi koyduk. Yine pozisyona kalktık. Evet. Şimdi sadece sağ bacağı solla göstereceğim. Sadece solla geldiğimde bir düz, bir çapraz. Son iki ve son. Evet, burada dinlenmek istersen dizlerini koy. Bir iki saniye dinlen. Daha sonra diğer tarafa geçeceğiz. <clears throat> Evet. Aldım nefes. Tekrar pozisyona geldim. Bu sefer sadece sağ. Ve son iki. Ve son. Evet. Burada çocuk pozisyonunda iyice koyduk kafamızı mete. Nefes alıp veriyoruz. Evet. Yavaşça kalktık.
Evet, şimdi biraz yana da esneyelim, yan kaslarımızı da esnetelim. Burada yine kalçayı kaldırmadan uzanabildiğimiz yere doğru uzandık. Evet, biri bizi sanki diğer tarafa çekiyormuşçasına kalktık ve diğer tarafa. Ve tekrar kalktık. Omuzları çevirdik. Ellerimiz yanımızda. Tam tersi, dışarıdan al içeri. Evet, burada sırt ve göğsü de açalım. Ve geldik bugünkü dersin de sonuna. Diğer bir derste görüşmek üzere. Hepinizin emeğine sağlık diyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.